Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri, Diyar Doğan ben. Mis gibi orman kokusu alıyorum şu an. Ortaoba köyüne geldim. Bu çok bol oksijenli köyü görmüşken ormanın içerisinde yolda biraz yürüyüş yapmak istedim. Burada bir 5400 metrekare, 5,5 dönüm bir tarlamız var. Şimdi onun da çekimini yapacağız. Tarlamız, görmüş olduğunuz yol tarlamıza boydan boya cephedir. Yolu resmi kadastrol yoludur. Köyden geliyor eski Yenice yolu. Yerimiz buradan başlıyor. Şöyle görmüş olduğunuz sınırı burası. Yolumuzun boydan boya resmi kadastrol yolu devam ediyor. Şöyle bir yerden tarlamızın içerisine de gireceğiz. Tarlamız Ortaoba köyüne bağlı. Ortaoba köyümüz Gönen'e 17 kilometre, 18 kilometre mesafede bir köy. Dağ köyüdür. Ormanlar içerisinde şöyle tarlamıza nereden giriş yapacağız ona bakalım. Aracımızı da burada bıraktık. Tarlam hala tarlamızın sınırında yürüyoruz. Çok güzel manzarası var. Buradan giriş yapabilir miyiz? Şöyle bir girelim. Yakınlarında çeşme var. Az ileri gittim bu yolda. Su kaynağı var bu bölgede. Sırtı Kaz Dağları'na dayalı. Şöyle manzarası olan dağ manzarası. Bu kısmı %15 kadar bir meyli vardır tarlamızın. Şu kısmı daha düz.
Devam ediyor. Resmi yola cephemiz oldukça uzun. Aracımızı gördüğünüz gibi yolda bıraktık. Buradan araziye girdik. Taş yok. Arazinin toprak yapısı güzel. Bu şekilde sınırımız ağaçlarla çevrili olan yere kadar gitmekte. Zaten ağaçlarla çevrili yerimizi görüyorsunuz. Köy hemen alt tarafta kalmakta. Buradan köydeki evler görünmekte. Şöyle. Evet, o ağaçların arkasında kaldı. Köyümüzün son evini şöyle göstereyim ben size. Hemen şurası. Yerimiz bu şekildedir. Resmi kadastro yolu mevcuttur. Kendi aracınızla yaz kış gelebilirsiniz. Gönen'e bağlı Ortaoba köyü 18 kilometre mesafededir. 5400 metrekare yerimiz, alıcısına hayırlı olsun diyorum.